Ne haber? Vallahi şey size, sizinle danışacağım. Bana dediler ki böyle adamlardan uzak dur. Böyle adamlar tehlikelidir. Böyle adamlar bir gün seni sırtından vurur. Kusura bakma, sporla ilgili konuşmuyorum bugün. Ee, vallahi ben dedim bir kişi kendini spora verirse ve benimle takılır ve benim kardeşim olursa ümit ederim bu insan değişir. İyi karakter olur. Kim ne isterse desin ben bu adamın yanında durdum hep. Karakterimiz çok zıt. Ben piyasadan piyasada sevilen sayılan birileridenim. Diğeri herkes ondan korkuyor, tırsıyor. Ama ben yanında durdum. Hiç kötü bir şey daha konuşturmadım kendine. Arkasına. Yarışa hazırladım kendini. Her sabah kalkardım onunla birlikte. Kardiyosunu yapsın, onusu yapsın, yemek programını düzenledim. Takviyelerini, her şeyini yaptım. Altı yıl antrenman partner yaptım bu adamı. Duyarım bu adam halen daha sağda solda zarar ziyan verir. Ben ümit ederdim ki değişecek. Geçen yıl geldi yanıma. Dedi bana ben market açıyorum abi. Para ihtiyacım vardır. Bana içkiciler ve sigaracılar bana para vermiyor. Şey, sigara vermiyor. Bunlar para peşin istiyorlar. Ben döndüm dedim tamam ya altı bin lira ayarlarım sana. altı bin lira bulurum sana, ayarlarım sana altı bin lira. Eyvallah kardeşim dedi bana, ben sana bin lira haftada he, haftada vereceğim sana. Kazanacağım, vereceğim. Ee, ondan sonra tabii ki vermedi. Bir yıl geçti, bir kuruş vermedi. Ama benim salonumda geldi, beraber çalıştı. Yedi, içti. Helal olsun.
Ama olaylar başladı biraz gerginlemeye. Sonra öğrenirim ki o marketi, esas o marketi al, almadı satın. Başka birisinin üstüne bindi de çekti de aldı orayı. Başlarım bir sürü daha davaları şeyleri vardır. Geçen hafta bir bilek güreşi musabakası vardı. Konuştuk, anlaştık. Ne olacaktı bilek güreşi musabakasında? Dedim kilomuz çok farklıdır. Dedim merak etme, böyle böyle olacak. Bir de bakarım adam sözünden döndü, asıldı üstüme.
İşte gördüğünüz gibi.
Tamam, ona bir şey demem. Aldım kendini, yıktım kendini. Ondan sonra birkaç arkadaşlar videoyu paylaştılar. Paylaşınca ben de paylaştım. Ee, ağrına gitti. Dün gece beni arıyor telefonda. Buluşalım da kahve içelim. Kendi mekanında. Dedim zaten o olaylar biraz kırgındı. Dedim ortak bir yere buluşalım. Dedi yok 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 gel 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 de yalnızım yalnızım. Giderim oraya. Bilirim ki tuzak olacağını. Tuzak olacağını bile bile bilirim. Ben de elime cebime muşka koydum. Ya her, her ihtimale karşı. Ama ben yine de sözümü tuttum. Ben delikanlı gibi gittim oraya tek başıma. Ve bir de bakarım bütün millet orada beni bekliyor. Neyse gittim oturayım sandalyeye konuş, konuşacak hesaptan hani daha öyle. Bir bakarım saldı bana. Arkaları da geldi. Yani bu kadar zaman, bu kadar iyilik yap bir insana. Sonra beni sırtımda vur. Hanifi Togar, sen korkaksın lan. Eğer götün yerse efendim, gel benimle birebir. Gel benimle birebir. Bir ay sonra hadi çekerik onu YouTube'a da. YouTube'a da çekerik. Delikanlıysan temiz. Eğer yıkarsan beni amenna. Helal olsun sana. Ama sen korkaksın. Ve ben sana bunu da diyeyim sana. Bu kadar çok vurdun kırdın bu Magosay'ın içini. Tamam. Kim seni korudu lan? Ben bilirim ki seni kim korudu. Kim çıkardı sana iş iznini? Onu da bilirim. Niye yurt dışı etmedin? Onu da bilirim. Yani haçana bir Ahmet Kaşif'in oğlu seni koruyacak. Haçana bir.
Benim istediğim pek şey nedir? Çoluk çocuk şu bu sporu yapar, spor yapar. Temiz hayat yaşasın, temiz yerlere gelsin. Benim de çocuklarım vardır. Ben isterim kendilerini öyle temiz ortamda yaşasınlar. Ve bizim şehrimizde böyle pislikleri biz tolere edemeyik. Aradım, insanlığımı yaptım, aradım değiştireyim kendini. Baktım değiştiremem. Dedi bana bir gün bu adam seni sırtından bıçaklayacak. Bıçakladı. Yapılacak şey budur. Yapılacak şey ben bildireceğim. Çünkü ben susarsam, bak ben bu yüzden yapıyorum bu videoyu. Çünkü ben biliyorum ki susarsam diğer kur, e, kurbanları gibi, diğer kurbanları gibi şöyle mahkemede öyle kaybolur, dava kaybolur, gider, bu da hala da burada yo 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 yo. Ben bu davayı sürdüreceğim. Ha, gerekirse bir gün gelir de beni vururlar silahla. Problem değil benim için. Ama eğer ki bir faydam olduysa da daha temiz ortam yaratabildiysem çocuklar için ne mutlu bana. Gelsinler vursunlar beni.